Merhaba arkadaşlar, bu haftaki deneyimizde toplayıcı devreleri gerçekleştireceğiz. İki tane binary toplama işlemini yapmayı sağlayan ayrı devremiz var. Bir tanesi yarım toplayıcı devremiz, bir de tam toplayıcı devremiz var. Yarım toplayıcı devremizde iki tane girişimiz var. A ve B girişi olarak iki girişimiz var. Bu iki girişe karşılık da toplam ve elde çıkışları gözlemliyoruz. Eldeye örnek verecek olursak eğer şurada 1 artı 1 binary toplama işlemi yaptığımızda 1 0 çıkışı alıyoruz. 0 bizim toplam değerimiz oluyor. 1 de elde değerimiz oluyor. Yarım toplayıcı devresine baktığımızda ise x1 ve x2 girişlerimiz, yani AB girişleri de olabilir. Bu girişleri XOR kapısına eklediğimizde çıkışta toplam değerini elde ediyoruz. AND kapısında ise elde değerini elde edebiliyoruz. Tam toplayıcı devreye gelecek olursak eğer bu da devrenin içerisinde iki ayrı yarım toplayıcı devre var. Şurada gördüğünüz gibi iki ayrı yarım toplayıcı devre var. Bir de OR kapımız var. Bu devrede bir de ek olarak AB girişlerine ek olarak C'in elde girişimiz var. C'in elde girişinde beraber bir toplama işlemi yapılıyor ve çıkışta yine toplam ve elde değerlerimizi elde ediyoruz. Şimdi tam toplayıcı devreyi gerçekleştireceğiz. Devreyi kurmak için ihtiyacımız olan bir tane XOR kapısı yani 7486, bir tane AND kapısı yani 7408 ve OR kapısına ihtiyacımız var. O da 7432. Çıkışı da iki ayrı LED ile gözlemleyeceğiz. Öncelikle şurada bütün entegrelerimizi takıyoruz. 7408'i önce takıyorum. Ve kapısı. Sonra 7432'yi takıyorum veya kapısı. Sonra da 7486 XOR kapısını takıyorum. Hepsinin de girintileri sol tarafa bakacak şekilde taktık. Yani girişleri, yani pin diyagramları hepsinin de aynı. Deney föyünün sonundaki sayfadan da iç yapılarını görebiliriz burada. Şimdi burada oluşturacağımız devrelerde görüyorsunuz tam toplayıcı devresi içerisinde iki tane XOR, iki tane AND kapısı var. İki tane ayrı entegre kullanmıyoruz. Her birinin içerisinde zaten 4 tane ayrı kapı olduğu için bu kapıları kullanacağız. Şimdi devremizi kurarken öncelikle artı ve eksilerini bağlayan kapıların. Hepsinin 14. pini, yani yukarıdaki pinleri artı, yukarıda artı hattı oluşturuyorum ve oraya bir bağlantı gerçekleştiriyorum. Artılardan sonra GND yani toprakları da bağlıyoruz aşağı tarafa. Orada geçen haftalarda yaptığımız deneylerdeki gibi alt tarafa eksi hattı oluşturuyorum.
Şimdi girişlerimizi bağlayalım. A girişimiz için ilk önce XOR kapısına bir bağlantı yapmamız lazımdı. XOR kapısında şurada görüyoruz 7486'nın 1 ve 2. girişleri, yani ilk önce şu kapıyı kullanalım. 1 ve 2. girişlerine bağlantı yapacağız. 3 tane de çıkış alacağız. A ve B için 1 ve 2'ye bağlantı yapıyoruz. A için sarı, B için de yeşil kablo kullanacağım. Pardon, kırmızı kablo kullanacağım. Şu en sondaki kapımız XOR kapısıydı. A'yı birinciye bağladım. İkinciye de B'yi bağlıyorum. Bunların uçlarını şimdi açıkta bırakıyoruz. Sonrasında XOR kapısının çıkışında şuna bir tıklatalım da. XOR kapısının çıkışından diğer XOR'a girip bir bağlantı yapacağız. Burada diğer XOR'umuzda şurada gördüğünüz gibi hemen yan taraftaki kapıyı kullanabiliriz. 4, 5, 6. girişleri kullanarak. Buradan aldığımız çıkışı, yani 3'ten aldığımız çıkışı 4'e bağlayacağız. Bu bağlantıyı da yaptıktan sonra kapının bir diğer girişi olan C'in elde girişimiz var. Onu bağlayacağız. Onun için de bir yeşil kablo kullanıyorum. Şuradaki 5. girişten C'in çıkışımızı alacağız. Bunu da tamamladık. Şimdi burada diğer kapımıza geçelim. Bir tane AND kapımız var. Bu AND kapımızın iç yapısı da direkt XOR'la aynıydı. Burada yine birinci girişimize A ve B girişlerini bağlayacağız. Aynı uyguladığımız A ve B olması gerektiği için XOR'a bağladığımız hatlardan birer kablo çıkış almamız lazım. AND'e bağlayacağız bunları. Şimdi A'mız sarı olandı, B'miz kırmızı olandı. Bunları bağladığımız yere birer kablo bağlıyorum. Ve en başta kapımız V kapısıydı. 7408 olan. Bu bağladığımız AB girişlerini bu V kapısında 1 ve 2. girişlere bağlıyoruz. Yeşil olan A, siyah olan da B. Yani şuraya bağlamış olduğumuz AB girişlerini direkt AND kapısına bağladık. Şimdi AND kapısının çıkışından bir tane OR kapısına giriş yapacağız. Bunun çıkışında, yani 3. bacaktan bir çıkış alıyoruz. Bunu OR kapısına bağlayacağız. 3'ten çıkış aldım. Ortadaki kapımız OR kapısıydı. Bunun birinci bacağına giriş yapıyoruz. Bu da tamam. Şimdi burada bir tane daha AND kapısı kullanmamız lazım. Bu AND kapısı için AB'de ilk başta ayarladığımız XOR'un çıkışı ve C'in elde girişini buraya bağlamamız gerekiyor.
Şimdi ilk baştaki AB'nin çıkışı şuradaki 3. bacaktı. Yani şu mavi kablomuzun olduğu 3. bacağın hemen oraya bir tane kablo bağlıyorum. Buradan aldığımız çıkışı AND kapısı, yani şuradaki birinci kapının ilk bacağına, dördüncü bacağına bağlantı yapacağım. Burada başka bir kapının girişi yapıyorum. Sonra C'in, yani şuradaki yeşil girişimiz vardı. Bu C'ini bağladığımız yerden bir çıkış alıyoruz. Onu da AND kapısına bağlıyoruz. AND kapısının 5. bacağına bağlantı yaptık. Şu bağlantılar da tamamlanmış oldu. Şimdi AND'den aldığımız çıkışı OR kapısında boşta kalan girişe bağlayacağız. Şurada 6. pinden aldığımız çıkışı yan tarafta OR kapımızın ikinci bacağına bağlıyoruz. Bu da tamam. Şimdi toplam ve elde için çıkışları almamız lazım. LED'lerin çıkışlarını almamız lazım. XOR'dan aldığımız çıkış toplam, OR'dan aldığımız çıkış da elde olacak. Bunun için direkt şurada diğer alt taraftaki yeri kullanacağız. Şimdi eldemiz şuradaki OR'dan alacağız. OR'un 3. bacağından bir tane direnç çıkıyorum ve boşa takıyorum. Sonra buna seri olarak bir tane led bağlıyorum. Uzun bacağı direncin tarafında, kısa bacağı da toprağa vereceğiz. Bir de toplam değerimiz için çıkış almamız gerekiyor. O da 7486'nın sondan bir önceki çıkışı şurası. Oraya direnç bağladık. 470 ohm ikisi de. Buradan bir tane daha led alıyorum. İkisini de şimdi toprağa bağlayacağız. Şimdi devrenin doğruluğunu kontrol etmek için bağlantıları yapacağız. Kaynağımızı bağlayacağız. İki tane daha jumper alıp hem artı hem de eksi tarafa bağlantıları yapıyorum. Bunları DC kaynağımıza bağlayacağız. DC kaynağın 5 voltluk çıkışını kullandık. Artı ucumuzu, yani kırmızı kabloyu yukarı hatta bağlayacağız. Eksi ucu da aşağıya bağlayacağız. Elimizdeki kablolardan A'mız, yani sarı kablo A girişi, B kırmızı giriş, C'in girişimiz ise yeşil kablo. Şimdi bunlara tablodaki değerleri uygulayarak çıkışı gözlemleyeceğiz. İlk durum için hepsinin 0 0 0, yani toprağa bağlanması söylenmiş. Hepsini toprağa bağlıyorum. İki ledimiz de yanmıyor, yani 0 0.
Zaten toplama işlemi de yaptığımızda bütün sıfırı topladığımızda toplam ve eldenin sıfır olduğunu da kontrol edebiliriz. İkinci durumda B girişimiz, yani kırmızı kabloyu 1 yapmamız isteniyor. Kırmızıyı 1'e takıyorum. Logic 1 kısmına. Şimdi bu ledimiz toplam lediydi. Bu ledimiz ED lediydi. Toplam ledimiz 1 yandı. ED ledimiz yanmadı. Sonraki durumda B girişimizi sıfıra çekip A'yı 1'e çekmemiz gerekiyor bu sefer. Yani şuradaki kırmızı kabloyu toprağa takıyorum. Sarı kablomuz A'ydı. Onu da artıya, yani 5 volta bağlıyorum. Yine toplam değerimiz 1, elde değerimiz 0. Bir sonraki durumda B değerini tekrardan 1'e çekeceğiz. Yani şuradaki kırmızı kabloyu bağladım. Bu sefer elde ledimiz yanıyor, toplam ledimiz yanmıyor. Bir sonraki durumda ise her iki durum A ve B için 0, C'nin 1 olmasını gözlemleyeceğiz. Sarı ve kırmızı kabloları toprağa takıyoruz. C yani yeşil kablomuzu da artıya takıyorum. Burada yine toplam değeri 1, elde değeri 0. B'yi 1 yapalım. Toplam değerimiz 0 oldu. Elde değerimiz 1 oldu. Şimdi A'yı 1 yapıyoruz. B'yi 0 yapıyoruz. Toplam değerimiz 0, elde değerimiz 1. Son olarak da bütün hepsi 1'de. Yani B'yi de tekrardan 1'e alıyoruz. Hem toplam hem de elde ledinin 1 1 olduğunu görüyoruz. Tablomuzun son hali bu. Zaten doğruluğunu da kontrol edecek olursak eğer ilk durumda A, B, C'nin toplamı hepsi 0 olduğundan toplam ve elde çıkışımız 0 oluyor. İkinci durumda sadece B 1'di, diğerleri 0'dı. 1 ile 0'ın toplamından toplamımız 1, eldemiz 0 oluyor. Şuradaki bir altındaki durumda da aynı şekilde A sadece 1'di. Alttaki değerde 1, 1, 0 toplamından 1, 1'in oluşturduğu şurada da hatırlarsınız işlemden dolayı 1, 0 çıkışımızı elde ediyoruz. Yani elde değerimiz 1, toplam değerimiz 0 oluyordu. Burada da o şekilde gözlemledik. Elde ledimiz yandı bir tek. Bir alttaki durumda C'nin değerimiz sadece 1'di. Ondan 1, 0 toplam değerimiz sadece 1 oldu.
B'nin ve A'nın 1 olması durumlarında da yine aynı şekilde elde değerleri sadece 1 oldu. Toplam değerlerimiz ise 0 oldu. Son durumda 1 1 1 toplamı, yani 3 tane bir binary 1 toplamından hem toplam hem de elde girişimizin, elde çıkışlarımızın yandığını gözlemledik. Bu deneyimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.